Herkese merhabalar. Ben Astrolog Filiz. Nisan ayını konuşacağız bugün. Özellikle de 6 Nisan'da gerçekleşecek olan terazi dolunayıyla tabii ki karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Nisan ayı genel olarak hareketli bir ay. Özellikle kendi hayatımızda önemli dönüm noktalarını yaşayacağımız süreçleri bize hatırlatacak ve terazi dolunayına baktığımız zaman ülkemiz için aslında oldukça önemli kararlara varılabileceğini de söyleyebilirim. Tabii ki bireysel düzlemde daha fazla etki alacağımızı düşünüyorum. Çünkü Venüs'te gerçekleşen yeni aylar ve dolunaylar insanlar üzerinde oldukça etkilidir. Venüs'e baktığımız zaman Venüs tabii ki diğer gezegenlerle kıyaslandığında dualiteyi temsil eden bir gezegendir ve Venüs'ün işin içinde olduğu konularda maddi manevi olarak kendimizi güvence altına almak isteriz. Ve özellikle bu Türkiye açısından da tabii ki önemli. Çünkü Venüs'ün kendini güçlü hissettiği bir burçta dolunay enerjisi yaşıyor olmamız. Burada biraz artık farkındalık seviyemizin daha üst boyutlara gelebileceğini gösteriyor. Doğru ve yanlışı ayırt edebileceğimiz bir zaman dilimindeyiz ama bazılarımız için bu çok daha sert sonuçlara sebebiyet verebilir. Özellikle yatırımlarımı nereye yapmalıyım, hayatımı nasıl yönetmeliyim, ikili ilişkilerimi nasıl yönetmeliyim ya da finansal konularda krizlerle karşı karşıya kalır mıyım gibi soruları çok fazla soracağımız bir haftanın içerisindeyiz esasında. Ama burada barındırdığımız gerçeklerle yüzleşmeleri biraz daha ön planda tutacağız. Çünkü terazi dolunayının gerçekleştiği sabit yıldıza baktığımızda burada belli başlı krizlerle karşı karşıya kalabileceğimizi de gösteriyor. Ama tabii ki burada verdiğimiz reaksiyonlar, emekler, çabalar tabii ki önemli. Kimse bu çabayı çok göstermek istemeyecektir. Daha hazır olanı tercih etmek isteyecektir ama bence çok hazır olanı da tercih etmemekte fayda var. Biraz çaba ve emeğin getirilerini de bu dolunay esnasında zaten hissedeceğiz ve önümüzdeki süreçlerde de zaten bir güneş tutulmamız var 20 Nisan'da. Tabii ki bu güneş tutulmasını da tetikleyecek olan konularla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi baktığımızda genel olarak insan oğlunda şu vardır. Duyarak ikna olmadığı zaman yaşayarak olaylara vakıf olmak ister ve baktığımızda terazi dolunayının evet yaşayarak vakıf olmak istediğimiz her şeyiyle artık yüzleşeceğiz. Burada biraz daha insan ilişkilerimizi ön planda tutabiliriz ve hatta kendi içimizdeki karanlıkla yüzleşebiliriz ve bu karanlık tabii bazen bizi çok ciddi anlamda anksiyeteye sürükleyebilir. Çünkü çok fazla şey sorgulayacaksınız. Hayatınızı sorgulayacaksınız, yaşam alanınızı sorgulayacaksınız, yaşayamadıklarınızı belki sorgulayacaksınız ama işin içerisinde tabii Şiron'un da olması şifalanabileceğimizi de bizlere göstermiş olacak. Şimdi 2023 yılı genel olarak hareketli ve 6 Nisan'daki bu terazi dolunayı aslına bakarsanız 2023 yılında yaşayacaklarımızın bir nevi fragmanı gibi olacak ki önümüzdeki süreçlerde tutulmaların Koç ve Terazi aksında gerçekleşiyor olması hayatımızda ilgili önemli dönemeçlere gelebileceğimizi gösteriyor. Tabii ki çok fazla eleştirel olabilirsiniz bu anlamda. Münakaşalar çok ön planda olabilir. Biraz gerginliklerin arttığı, tansiyonun arttığı bir dönem olabilir ama burada kendimizi daha çok güvence altına almak isteyeceğiz. Yani olabildiğince münakaşadan kaçınmanız gereken bir süreç. Türkiye'ye baktığımız zaman tarım çok ön planda, hayatlarımızda deprem ve domino etkisi yaratacak olan konular da ön planda tabii ki. Özellikle tarım işiyle uğraşanların biraz daha dikkat etmesi gereken bir süreç. Bu doğal afetleri tetikler mi diye sorabilirsiniz. Evet, tetikleyebilir. Özellikle Dolunay'ın iz düşümlerine baktığımız zaman coğrafi ve jeodezik haritalarda burada biraz daha Trabzon ve Trabzon çevresi, Karadeniz çevresi, bunun yanı sıra Malatya ve Diyarbakır taraflarında küçük ölçekli depremlerle, doğal afetlerle karşılaşabiliriz. İstanbul'a ve Marmara bölgesine baktığımız zaman buradaki yağışlar özellikle zirai donla beraber tarım işi yapan insanları biraz daha zorlayabilir. Beklenmedik hava muhalefetleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Aslına bakarsak bütününe genel olarak böyle hareketli bir zaman dilimi yaşayacağımızı söyleyebilirim. Nisan ayının genel olarak bir hareketliliği var ama ülkemizde özellikle tarımla ilgili konular biraz daha ciddiye alınmalı ve yöneticilerin bu konuya biraz daha hassasiyet göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bunun yanı sıra özel okullarla ilgili de bir takım yaptırımlar olacak. Özellikle sosyal medya üzerinde çalışma yapanlar için önemli bir süreç olacak. Daha çok sanat camiasını da ilgilendiren, yöneticileri ilgilendiren konuların da ön plana çıktığı bu dolunayda beklenmedik sürprizlerle karşılaşabiliriz. Evet, burada bizi şifalandıran etkiler de olacak ama biz bu şifayı elde ederken gerçekten sorumluluklarımızı alabiliyor muyuz? Farkında mıyız? O yüksek bilince geçebiliyor muyuz? Ve da etrafımızdaki insanları koruyabiliyor muyuz? Kendi menfaatlerimizi kollayabiliyor muyuz? Bunları çok fazla ön planda tutacağımız bir dolunay. Gökyüzü tabii ki artık herkesin bir kırmızı çizgisi olduğunu ve bunu ihlal edenlerle arasında belirli bir mesafe ayarlaması gerektiğini hatırlatacak. Yani genel olarak baktığımızda aslaları dediğimiz, asla dediğimiz, ben bunu yapmam dediğiniz pek çok şeyi yaparken kendinizi bulabilirsiniz. İşte bu noktada biraz daha kendinizde bireysel anlamda hezeyanlara kapılmadan, çok fazla duygusal ajitasyonlara kapılmadan hareket edebilirsiniz.
Diğer yandan baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nde evet önemli şirketlerin belki konkordato ilan edebileceği, ortaklıkların son bulabileceği, özellikle birlikte iş yapma fikrinizi tekrar gözden geçirmeniz gerektiğini vurgulayacak olan bir süreç. Tabii ki bu süreç içerisinde bazı kararnameler de alınabilir. Özellikle belirli markaların tekrar çalışma alanlarında yenilik yaptığını görebiliriz ve belirli markalarla ilgili ticari krizlerle karşı karşıya kalabiliriz. Tabii ki bu dikkate alınması gereken bir süreç mi? Tabii ki ticaretle uğraşanlar için de dikkate alınması gereken bir süreç. Eğer bir markayı büyütmek istiyorsanız buna biraz daha dikkat etmeniz gerekebilir, gözden geçirmeniz gerekebilir. Şimdi burada tabii bir de adalet kavramından söz etmek mümkün. Çünkü terazi dediğimiz zaman ortaklıklar, ilişkiler ve finansal konular değil, adalet de ön planda olacak. Evet, adaletsizliklere karşı biraz daha sesimizi çıkartmamız gereken belki de süreçlerle karşı karşıya kalabiliriz ama burada bazı seslerin daha fazla yükseleceğini düşünüyorum. Özellikle belirli kesimin krizleri daha çok tetikleyebileceğini düşünüyorum. Burada fiziki hayatınızda bazı zorbalıklarla karşı karşıya kalıyorsanız artık buna tahammül etmek istemeyeceksiniz. Belki iş yerinizde patronunuzla ilgili bir probleminiz var ve sürekli olarak mobbinge maruz kalıyorsunuz. Artık burada bunu sonlandırmak isteyebilirsiniz. Ya da bir ilişkinin içerisinde sürekli olarak karşı taraftan manipülasyonlara maruz kalıyorsanız bu ilişkiyi artık bitirmek isteyebilirsiniz. Ya da finansal konularda kendinizi çok güvende hissetmiyorsanız güvence altına alabileceğiniz eylemler içerisine de girebilirsiniz. Tabii biraz mantığın devrede olması gerekiyor. Etik ve ahlaki olan her şeyin çok fazla ön plana çıkacağı bir süreç. İşte bunları yapmayanlar ya da bunları göz ardı edenler için biraz zor geçebilir. Sadece kendi alanlarını, kendi menfaatlerini düşünenler için biraz zor geçebilir. Genele baktığımız zaman aslında güç savaşları ve çekişmeler tabii ki ön planda olacak. Bu bazen tabii sadece bireysel ilişkilerimizde değil, ülkeler arası konularda da biraz diplomatik krizlerle bizi karşı karşıya bırakabilir. Ülkemiz Nisan ayında çok ani olaylarla, çok ani fikir değişiklikleriyle, ani süreçlerle karşılaşabilir. Tabii ki bu krizden ya da bu ani karşılaşabileceğimiz sürprizlerden bizler de bireysel olarak nasibimizi alabiliriz. Ama yine de eski yapıların uzantılarına baktığımız zaman bunlar bir bir yıkılacak gibi duruyor terazi dolunayında. Artık burada haksızlıkların üstünkörü kapatılmaması gerektiğini hatırlayacağız. Belki de bu son zamanlarda bu konularda biraz daha hassasiyeti geri planda tutanlar için zor geçebilir ve hatta şöyle söyleyeyim, biraz daha sınavları olunabilir. İstişare yapmadan hiçbir şeye karar vermeyin. Belki kendiniz de yapabilirsiniz bu istişareyi ama yakınınızda güvendiğiniz, bildiğiniz insanlarla bu yolu yürümek işinizi biraz daha kolaylaştırabilir. Şimdi evet, baktığımızda burada artık Zorbalıklara karşı ya da baskılara karşı boyun eğmek istemeyeceğimizi söyleyebilirim. Zaten Nisan ayının geneline baktığımız zaman artık zorbalıklarla mücadele edebileceğimiz bir sürecin içerisine girmiş bulunuyoruz ve her birimiz genel anlamda ani konuların ön plana çıkmasıyla beraber biraz daha kendi alanımıza çekilmek isteyebiliriz. Fikir değişiklikleriyle kendimizi karşı karşıya bırakabiliriz. Evet, burada özellikle cesaret gerektiren, güç gerektiren, efor gerektiren ve mücadele gerektiren konuları biraz daha ön planda tutabilirsiniz. Şimdi Dolunay'ın etkisine baktığımız zaman coğrafi haritamızda sadece bu kendi ülkemizde değil, dünya arasında gerçekleşebilecek, global çapta gerçekleşebilecek krizleri ve protestoları da gösteriyor. Özellikle kadınların biraz daha ön planda olduğu bir dolunay olacak. Ayaklanmalar, kendi hakkını ararken bazı protestolara dahil olmak gibi enerjilerle de karşı karşıya kalabiliriz. Tabii ki bu biraz Jüpiter'in etkisinden kaynaklı da ciddi boyutlara ulaşabilir ve tabii ki burada biraz daha ciddi tepkilerle karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi savaşçı bir doğadadır. Bu kavuşum yapmış olduğu yıldız özellikle güç birliklerine karşı bir sorun yaşayacak olarak görebiliriz bunu ama tabii ki bunun arkasından gelebilecek aksiyonlarda yeni oluşumlara sebebiyet verecektir ve hayatımızda önemli değişimlerin geldiğini gözlemleyebiliriz. Diğer yandan baktığımızda Türkiye'nin astrolojik haritasında bazı değişiklikler olacak. Finansal ve ekonomik anlamda değişimler söz konusu olacak. İletişim gezegenimiz Merkür Nisan ayı içerisinde S konuma geçecek ve burada bazı iletişim aksaklıklarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Yani bir müddettir gündemimiz zaten deprem, ekonomi ve finans. Baktığımız zaman aslında her birimizin hayatında ilk dikkat çeken konulardan bir tanesi de bunlar oluyor. Ama bu hayatımızda bir süre daha devam edecek mi diye sorarsanız, evet, 2023 genel olarak zaten hatlarıyla ekonomik anlamda, finans anlamında ve deprem anlamında hareketli geçecek bir yıl. Tabii ki bu kritik gelişmeleri biraz daha kritik kararlarla değiştirebiliriz. Bazılarınız ani yer değişiklikleri yapabilir. Mesela şehir değişikliği yapabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde bulunduğunuz işle ilgili ani kararlar verebilirsiniz. Burada biraz daha artık ticari boyutları geri planda tutup daha bireysel alanlarınıza yönelmek isteyeceksiniz. Tabii ki burada bir bilenden akıl almakta da fayda var. Kendi başınıza eğer çözümleyemiyorsanız etrafınızda size iyi gelecek, şifayla getirecek, bu konulara şifa getirecek insanlarla bir arada olmanızda fayda var. Evet, bu kadersel kararların ön planda olduğu bir süreç. Mesela bir yer değişimi yapmak istiyorsunuz ve gittiğiniz yerde uzun vadede kalabileceğinizi söyleyebilirim.
Ya da hayatınızda artık bir ilişkiyi sonlandırmak istiyorsunuz. Bunun yine aynı şekilde uzun vadede devam edeceğini söyleyebilirim. Yani burada kadersel kararlar, kadersel olaylarla karşı karşıya kalabiliriz ama tabii ki en önemlisi de terazi dolunayında kararlı olmak, anlayışlı olmak, tolerans gösterebilmek, etrafımızdaki insanları görmezden gelmemek, onlarla beraber bir bütün halinde ilerlemek bizim işimizi kolaylaştırabilir. Şimdi ikili ilişkilerimiz karışık. <clears throat> Cesaret gerektiren konular ön planda, aklı selim davranmamız gereken konular biraz ön planda. Tabii ki bununla beraber de yazışmalarla ve insan ilişkileriyle ilgili de iletişimsel konular ön planda olacak. Yani bir şeye karar verirken etraflıca düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü 6 Nisan'daki terazi dolunayı verdiğiniz her kararın kalıcı olacağını ve bu yoldan bir daha geri dönüş olmayacağını vurgulamakta. Ve gelelim terazi dolunayının burçlara etkisine. Evet, Koç burcu ile başlayalım. Koç burçlarının 7. evinde gerçekleşecek olan bu terazi dolunayı onlara ikili ilişkileriyle ilgili artık karar mekanizmasını ortaya çıkartabileceğini gösteriyor ve bir karara varacaklarını gösteriyor daha doğrusu. Hatta koçlar için bir sınav dönemi diye düşünebiliriz. 2023 koçlar için oldukça önemli. Özellikle Nisan ayı onlar için çok önemli. Yapmam dediği, almam dediği bu kararı her seferinde farklı şekillerde ortaya çıkartabilir ve buradaki biraz sınırları zorlayabileceği bir sürecin içerisine girdiğini de söyleyebilirim. Tabii ki koçların sakin olması gereken bir dönem. Sakinliğini koruyabilirlerse eğer bazı fırsatlarla karşılaşabilirler. Ortaklı iş yapan koçlara baktığımız zaman onlar ortaklıklarını bitirme kararı alabilirler ya da yeni bir ortaklığa girişim yapmak isteyebilirler. Hukuksal mücadeleleri olabilir. Kendilerinin yapmış olduğu işte bir haksızlığa maruz kaldığını düşünüyorsa bence sonuna kadar gidecek diye düşünüyorum ve koçlar biraz sakin ve sabırlı olsun bu dönem. Aksi takdirde bazı kayıplarla karşı karşıya kalabilirler. Şimdi boğalara baktığımızda boğalar biraz daha kariyer hayatında yolunda gitmeyen her şeyi değiştirmek isteyecek ve kendi prensiplerini belki de uzun zamandır bozmak istemeyen boğalar belki bu prensiplerinden vazgeçebilirler. Çünkü artık yöntem değişikliğine gittiğini söyleyebiliriz. Zihinsel anlamda biraz yorucu bir süreçle karşı karşıya kalabilirler ama diğer yandan sosyal çevresiyle ilgili de bazı kararlar alabilecekleri bir döngünün içinde olduğunu söyleyebilirim. Evet, boğalara burada sağlık açısından da dikkat etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Özellikle ciğerlerine ve böbreklerine biraz daha dikkat etsinler. Kendilerini çok fazla da hırpalamasınlar. Bedensel sağlığına da dikkat etsinler diyebilirim. Evet, ikizlere baktığımızda ikizler biraz daha pratik çözümler içerisinde kararlar almak isteyecekler. Özellikle bu pratik Düşüncelerin içerisinde onlara hizmet etmeyen her şeyi geride bırakmak isteyebilirler. Belki de ikili ilişkilerinde bunları yapabilirler ya da kendi yeteneklerinde fark etmediği noktaları fark edebilirler dolunayla beraber. Burada tabii biraz da sizinle beraber yol yürümek isteyen ya da yol yürümek istemeyen insanları ayırt edeceğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili ikizler ve hatta bunlarla belki aynı ortamda bile bulunmak istemeyeceksiniz. Dilinizin sivrilebileceği bir süreç. Biraz keskin çıkışlar yapabilirsiniz. Olabildiğince sağduyulu olmaya özen gösterin lütfen. Zaten bir süredir bir kapana kısılmış gibiydiniz. Artık özgürleştiniz. Sistem biraz sizi özgürleştirmeye başladı. Ama burada tabii ki dolunayın etkisiyle tekrar kendinizi o duygunun içerisinde hissedebilirsiniz. Mümkün olduğunca sakin kalmakta fayda var. Yengeçlere baktığımızda kendi istekleri alanında bir hareket söz konusu. Ve maddi manevi konulara göz attığımız zaman yengeçler biraz maddi manevi konularda hayatlarıyla ilgili yeni kararlar alacakları bir dönemin içerisine giriyorlar. Uzun zamandır yapmış olduğu işten verim alamıyorsa bunu değiştirmek isteyecektir. Hayatındaki insanlarla ilgili bir süredir şüphelerle karşı karşıyaysa gerçeklerle yüzleşebilir. Evet, yengeçlerin biraz daha şanslı bir dönemi ama yine de adım atarken dikkatli olmalarında fayda var. Çünkü yeni şanslar, yeni fırsatlar yengeçler için hazırda bekliyor ama onlar biraz böyle güvenlik alanını çok ihlal etmeyi seven insanlar değil, güvenli alanı korumayı seven insanlar. Belki bununla ilgili bir korku yaşayabilir, güvenli alandan çıkma tedirginliğiyle karşılaşabilir. Ama bence biraz fedakarlıkla bu durumu çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, aslanlara baktığımızda kariyer hayatları ve sosyal hayatları ile ilgili bir ayrıma gidiyorlar. Kariyer hayatında gerçekleştirdiği konuları sosyal hayatına bazen yansıtabiliyor aslanlar ve bunların içerisindeki ayrımları çok da göz ardı edebiliyor. İşte burada dengeyi kurması gerekiyor. Ailevi sorunlarla ilgili bir takım problemler yaşıyorsa uzun zamandır bunları çözümlemek isteyebilir. Belki miras işleriyle ilgili konular ön plana çıkabilir ama yine de aslanları burada biraz daha gergin zamanlar bekliyor diyebiliriz. Çünkü alması gereken sorumlulukları ciddi anlamda almak istemediğinde etrafındaki insanların eleştirilerine maruz kalabilirler. Bu da biraz onları olduğu ortamdan, bulunduğu ortamdan uzaklaştırabilir. Onlara da yine aynı şekilde sakin kalmalarını ve dengede olmalarını tavsiye ediyorum. Şimdi başaklara baktığımızda başaklar için biraz daha yeni insanları tanıyacağı bir süreç, mevcut olan insanlarla gerçekler konusunda yüzleşeceği bir süreç, sağlık açısından dikkat etmesi gereken bir süreç, bağışıklığı düşebilir başakların. Biraz daha sağlık sorunları ön plana çıkabilir. Ailevi meselelerle ilgili konular gündeminde olacak ve insanlara artık daha başka bir gözle bakmak isteyecek. Özellikle ona hizmet etmeyen ve sürekli onu eleştiren insanlarla aynı yolda yürümek istemeyecektir ve çalışma hayatlarında tabii çok risk almamalarını tavsiye ederim başaklara. Çünkü başaklar evet kontrolcüdür, Çok fazla risk almazlar ama bu dönem o risk alma enerjisi içerisine girebilirler. Biraz böyle orada bir yoğunluk hissedebilirler. Mümkün olduğunca olayları geniş perspektiften ele alsınlar diyebilirim. Terazi burcuna baktığımız zaman evet, terazileri ilgilendiren ve hatta terazi burcunda gerçekleşen bir dolunay var. Evet, hayatınızda radikal kararlar alabileceğiniz bir dönemdesiniz teraziler. Biraz fazla hassas yaklaşabilirsiniz. Aşırı hassasiyeti ön plana çıkartabilirsiniz. İnsan ilişkilerinizde çok fazla irdeleyebilirsiniz ve birden her şeyi kesip atabilirsiniz. Çünkü gergin bir enerji sizi bekliyor olacak ama tabii ki burada bazı teraziler sağduyuyla yaklaşırken bazıları bunu içselleştirebilir. Her şeyi kişisel algılayabilir. Mümkün olduğunca kişisel algılamamaya özen gösterin ve hayatınızdaki problemleri biraz daha çözmek için harekete geçin sevgili teraziler. Çünkü kendi yolunuzu çizme aşamasındasınız ve bu yıl sizin için artık yeni başlangıçlar zamanı ve kendi yolunuzu belirleme zamanı olacak. Gelelim akreplere. Evet, akrepler biraz daha bu dönem verilen sözlerin tutulmamasından kaynaklı bazı insanlarla yollarını ayırabilir. Özellikle akreplere baktığımız zaman kendilerini çok gergin hissedebilirler. Aile içerisindeki bazı kargaşadan ya da karmaşadan dolayı hüzünlenebilirler, yalnız olduğunu düşünebilirler, etrafında hiç kimsenin onları desteklemediğini düşünebilirler ama akrepler genelde bunun üstesinden gelir. Sadece somut adımlar atan insanlarla beraber olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü akreplere baktığımız zaman bu dönem havada kalan bir şeyler olacak. Özellikle soyut anlamda sözler alan akrepler için artık bunun bir anlam ifade etmediğini gözlemleyebilirler ve hatta pek çok şeyi içselleştirebilirler. Duygusal anlamda biraz zorlanacakları bir dönem. Çünkü hassasiyetler artacak, geçmişi sorgulayacak, geleceği sorgulayacak, etrafında onu inciten ya da onunla beraber yol yürümek istemeyen insanları tekrar gözden geçirmek isteyecek, bazı gerçeklerle yüzleşecek. Bazı insanların gerçek yüzlerini öğrenecek ve hatta şöyle söyleyebiliriz, bir arınma dönemi diyebiliriz aslında akrepler için ve kendilerini bu duygunun içerisinden artık özgürleştirmek isteyecekler ve 2023 aslında akreplere çok iyi gelecek. Sadece bu dolunayın enerjisi biraz onlara vereceği yönergelerde, kararlarda zor gelebilir. İşte hemen karar vermek istemeyebilir ama bence sezgilerinize ve hislerinize güvenin sevgili akrepler. Evet, yaylara baktığımız zaman yaylar biraz daha maddi açıdan kaygılar duyabilir. Bu kaygılarını çok fazla ön plana çıkartabilir. Özellikle çalışma hayatında Belli başlı şeylerde beklentiler içerisine girebilir. Örneğin işte uzun zamandır beklediği bir terfi vardır ya da uzun zamandır beklediği bir zam vardır. Bununla karşılaşmayabilir ya da bununla ilgili bir konuşma, bir oturum gerçekleştirmek isteyebilir. Borç alma, borç verme, kredi, nafaka, miras gibi işlere biraz daha özen göstermesi gereken bir süreç. Bunlarla ilgili açılımlar yaşayabilirler. Tabii ki burada bazen kendilerini rahat yönetemediklerini, işte finansal alanını rahat yönetemediklerini ya da işte sahip olduğu rakamların kendisine yetmediğini düşünebilir. Biraz böyle anksiyeteye sebep olabilecek olan bir süreç. Buna biraz dikkat etsinler diyebilirim. Oğlaklara baktığımız zaman oğlaklar biraz sosyal ortamlardan uzak kalmak isteyebilirler. Daha kendilerini izole etmek isteyebilirler. İnsan ilişkilerinde mesafeli davranabilirler. Ani çıkışlar yapabilirler. İnsanları hayatından aniden uzaklaştırabilirler ya da kendileri aniden insanların hayatından çıkabilirler. Artık burada biraz menfi ya da müspet kararlar alabilecekleri bir dönemde oğlaklar ve hayatlarıyla ilgili önemli gelişmelerle de karşı karşıya kalabilirler. Eğer bekarsa oğlaklarda yeni bir ilişki başlayabilir ya da hayatında bir insan varsa ilişkisini tekrar gözden geçirmek isteyebilir. Artık oğlaklar için karar zamanı diyebiliriz. Hareketli bir dönem kendilerini bekliyor. Kovalara baktığımız zaman evet, kovalar biraz daha mesaisini yakın sevdiği ve değer verdiği insanlarla geçirmek isteyecek. Kendisine iyi gelenlerle beraber bir yol yürümek isteyecek. Hatta bu konuda çok insan eleyebilir, çok irdeleyeceği bir dönemde. Evet, bazı şifalanmalar yaşayacak ama eledikçe biraz daha azalmak ve minimal bir yaşamı tercih etmek isteyecek kovalar ve hatta şöyle söyleyeyim. Çok fazla çalışkan olabilir bu dönem. Biraz daha hızlı hareket edebilir ki böyle olması da zaten kovaların işine yarayacaktır ve hareketlilik onlara bereket getirebilir. Balıklara baktığımızda balıklar biraz bu yıl <clears throat> hareketli bir zaman dilimi geçirecekler. Özellikle Satürn'ün balık burcundaki transiti balıklara bu yıl artık ani yol ayrımlarının gerçekleşebileceğini gösterecek. Kendi içlerine dönmeleri gereken bir süreç aslında ve terazi dolunayı da aslında onlara bunu hatırlatmış olacak. İnziva hali diyebiliriz. Bazı gerçekleri, bazı farkındalıkları elde edebilmek için balıkların içe dönmesi gerekiyor. Ve bu süreçte hayata karşı bakış açıları, duruşları, hayatlarıyla ilgili kararlarını gözden geçirmeleri gereken bir süreç. Ama tabii ki bu hamleler onlara fırsatlar da getirebilir. Yanlış bir hamlede bulunup krizlerle de karşı karşıya kalabilirler. Yani içsel değerlendirmelerine baktığımızda olayları egzajere etmeden, farkındalığını yükselterek ya da yüksek farkındalık seviyesine geçerek bazı şeyleri yönetebilirler. Aksi takdirde onları zorlayabilir diyorum sevgili astroseverler. Hepinize keyifli bir hafta diliyorum. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.